Durmuş Bey bizde bizim arılardan bir arısı var. Ne yaşadığını bir anlatsın bir.
Evet.
Na, veyahut da bundan önce ilk videoyu izlediğinde neydi duyguların?
İşte bundan, bundan daha önce İrfan amcayı ben internette keşfettiğimde e, tabii yedi sene falan oluyor ilk videoları.
Evet. Evet. İlk videolar.
E, hani bölgeyi tanıyorum zaten. Baktım bizim Gömleksiz'in orası.
Hı hı.
Bizim arılar da onun iki kilometre falan ilerisinde duruyor.
Evet.
Dedim e, hani böyle bir bal alma olmaz.
Evet.
Hani biz de e, yıllardır yapıyoruz bu işi. Hani hiç öyle bir bal almadık. Neyse daha sonra <clears throat> e, aradan tabii bayağı zaman geçti.
Dedim bu videolar inandırıcı değil dedim.
Evet.
Tabii kesinlikle.
<laughs>
Dedim şeker veriyordur dedim ya.
Yani
Basmıştır şekeri dedim.
<laughs> Abi o helal olsun.
Vallahi İrfan amca hakkını helal et.
O öyle zaten.
ondan sonra bundan bir arı edinmiş oldun bu arılardan.
Aynen. Ondan sonra <clears throat> işte, işte ge, ge, geçen sene falan tekrar videoları izlemeye başladık biz.
Hı hı.
Ee, ondan sonra arı alacağım artık.
Hı hı.
Sonra bizim bir tane arkadaşımız İrfan amcadan arı almış. Ondan bir tane yavrusunu da ben ondan satın aldım.
O da üretici, o da
He, aldım.
Evet.
damızlıktan ana üreten bir arkadaş.
Hı hı.
Çok güzel.
Aynen. Ondan sonra neyse aldık. Ee, geçen sene Ağustos ayında ben bölmemi yapmıştım. Bu sene işte sekiz çıta falan çıktı.
Hı hı. Bu melezi oluyor bir de. Hı hı.
Aynen melezi oldu. Ondan sonra hani deneyeceğim yani. Ee, aralığımda yirmi tane kovanım vardı benim işte. Bu da e, onlardan bir tanesiydi.
Evet.
Ee, neyse e, Mayıs'ın on beşi geldi abi.
Evet.
Ben arılara kat attım. Ondan sonra e, açıyorum. Kat dolmuş. İkinci kat atıyorum. Çıta vermeye yetişemiyorum. Arının hiç bizle işi yok. Direkt şey bala odaklı.
İşte gücünde, bala odaklı.
Aynen öyle.
Doğru. Tamam.
Ondan sonra neyse aynen aynen.
Bir de aldın eve götürdün dedim.
Alıyorum eve götürüyorum, yiyoruz. Oraya yerine bir tane koyuyorum, doluyor. Sonra bir kat daha veriyorum.
<laughs> Çok hoşuma gitti ya.
Aynen aynen. Evet. Ondan sonra neyse.
Yani
Nasıl?
Katına yavru atmıyor mu?
Çok az. Nadir. Yani e, hani şu kadarlık bir alan attı. Sonra onu da bala döndü.
O iner abi.
O da çıktı bala döndü.
Yukarıya atar iner abi.
Üst kattan aldıklarımın hepsi full sırlı.
Arı e, mevsime göre iniyor. Izgara koymuyoruz yani.
aynı bu videolarda görüldüğü gibi mi?
Hani videolarda görüldüğü gibi yarım falan değil, tam sırlı.
Evet. Evet.
Ondan sonra e, hani e, bu sene de şey aldım ben İrfan amcadan.
Bir tekrar.
Ana arı aldım. Tabii tekrar aldım.
Hı hı.
İnşallah e,
Evet, inşallah söyle.
Bütün arılarını çevirsin.
çevireceğim.
Arkadaşlar herkese kolay gelsin.